Şöyle bir nasihat var. Bazı dostların vardır, gösterişsizdir. Tafra yapmaz. Yani parlak değildir. Bakımı kolaydır, masraflı olmaz. Onu ağırladığınız zaman yatağın kuş tüyünden olması filan derdine düşmezsiniz, mütevazıdır. Onu aramayı ihmal ettiğiniz zaman da korkmazsınız kırılır incinir diye. Yani güzel insandır, dert etmez, takmaz böyle şeyleri bilirsiniz. Yani mütevazıdır, kum gibidir. Sel gelir, gelirken herkes görür, kum görülmez, sürüne sürüne alttan gelir. Ama neticede fark şudur, sel yıkar gider, kum kalır, tarlan, bağın, bahçen olur, evin barkın olur. Asla sana karşı hava atmaz. Sen o dostlarının kıymetini bil. Tabii aşk başka türlü anlatılmaz. Zaten yani insan önce aşka özenir, yani sevmeyi, fartı muhabbeti, gerçekte yani kendini feda etme derecesinde, kendini hiçe sayma derecesinde hakiki aşkı. Eshab-ı Kiram efendiler bize baktığımızda gördüğümüz nedir? Bakıyorsun biri kendini önüne atıyor, ok göğsüne saplanıyor, elini uzatıyor, canını ona feda ediyor. Anam babam sana feda olsun, canım sana feda olsun ya Resulallah. Yani oğlunu kaybeden, oğlu şehit olan anne, harbin sonrasında Hazreti Peygamber nerede diye koşuyor meydanda. Ona bir şey olmasında ne olursa olsun diye. İşte aşk bu manada, bu biçimde en azından günümüz idrakinin bir miktar kavrayabileceği bu biçimde tezahür etmedikçe beni kendinizden, nefsinizden, çoluk çocuğunuzdan, karınızdan, kazancınızdan çok sevmedikçe iman etmiş olmazsınız demedi mi Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam? Bir hadis-i şeriften bahsedilir efendim. Yani nedir o? Sonra yaparım diyenler helak oldular diye tercüme edilmiştir. Helekel müsevvifun. Müsevvifler helak oldu. Bir işin katiyen bitmediğini görmek istiyorsan yarına bırak diyor Üstad. Yani yarına kalınca belki kıyamete kadar yapamayacaksın. Ve söz şöyle şerh edilmiş. Sonra yaparım diyen helak olacak demiyor. Olur, olabilir demiyor. Oldu diyor. Fiili geçmiş zaman. Peki ne zaman helak oldu? Dediği anda. Yarına bıraktığı anda tam da bunu diyor işte. Tevbe suyuyla arın, demegil bugün yarın, göresin hak didarın, tevbeye gel tevbeye. Tevbe edince de rüyeti cemalullah nasip olur inşallah ve Cenab-ı Hakk'ı görürsün diyor. Allahu Teala çünkü tevbe eden kulunu sever, tevbe eden günah işlememiş gibidir. İlim mi kıymetli, mal mı diye sordular Hazreti Ali'ye radıyallahu anh. Aynı soru. İlim mi kıymetli, mal mı kıymetli, neden? İlim peygamberlerden miras, mal firavunlardan.
Eyvah.
Evet.
Malı sen korursun yoksa çürür, ilim seni korur. Mal dağıtıldıkça azalır, ilim dağıtıldıkça çoğalır. Mal sahibine desen ki maşallah çarık sağlam, adam sana sinirlenir, gözü var diye düşman olur. İlim sahibinin ilmini kabul etsen saygı duyar, hoşnut olur. Fakir birine desen ki maşallah malın yerinde, sinirlenir, o da üzülür. Kime malın var desen kızıyor yani.
Evet.
Cahile desen ki maşallah ilminiz yerinde, o da adam yerine konduğu için yine memnun olur. Yani ilim kime nispet edilse kişiyi memnun ediyor, mal kime nispet edilse o kişiyi huzursuz ediyor. Elbette ilim daha kıymetlidir. Bu dünyadaki hayatın 100 yılda sürse bir an gibidir.
O kadar kısa.
İnsan bir nefestir, o kadar. Ya bir nefes aldın doğduğunda, onu vereceksin ve gideceksin. Bu kadar yani. Dünya malından makam veya servet, gurur gelmeyene akıllı derim ben. Zenginim veya yukarıdayım diye gururlanmıyorsa akıllıdır. Eğer zerre kadar gurur geliyorsa makam veya servet yüzünden ahmaktır diyor. O adam ahmaktır. Neden? Kendisinin olmayan bir şey ile övünüyor.
Yani
Yarın çıkacak olan bir şeyle övünüyor. Bir alim için, bir arif için, aklı başında bir kimse için cahille sohbet <laughs> azaptır diyor. Yani ona en büyük azap da odur diyor. Alim kişi için, irfan sahibi biri için cahil sohbeti çekilmez diyor. Alim ile daş daşı, cahil ile bal yeme denilmiştir. Cahille sohbet edersen derecen düşer. İki insanın münasebeti U borusu da suyun hareketi gibidir.
evet.
Aynı seviyeye gelene kadar aralarında akış devam eder. O yüzden aklı başında insanlar ilim sahibi, irfan sahibi, takva sahibi, Allah korkusu olan biriyle oturup kalkmayı tercih eder ki derecesi yükselsin, kar etsin. Yoksa ne olacak cahille sohbet ettiğinde? Seni günaha alıştırır, yüzsüzleştirir, gözünde normalleşmeye başlar. Yani mesela namazlar aksatmaya başlarsın, zaman içinde Allah göstermesin kanıksarsın, komple bırakırsın.
Komple bırakırsın.
O halde ariflerle beraber ol diyor. Gönül yıkma çünkü kıldan incedir diyor. Gönül kırmak. Eskiler mesela tasavvuf erbabının çok söyledikleri bir kelam. Dil şikest olanlar hasmullah olur. Gönül kıranlar Allah'a düşman olur diyor. Şimdi hatta şunu da demişler yani kalp Allah'a komşudur. Carullah der eskiler. Allah'ın komşusu. İsyankar da olsa komşunun incitilmesinden ev sahibi rahatsız olur. Kafirin kalbini kırmak da yasaktır diyor. Şimdi bastığı yere dikkat eden, hani karıncayı incitme neden öyle? Öğrendi bunu da. Bunu yaşadı da onun için. Şimdi biz bundan uzaklaşıp öyle doğru söyledim ne olacak filan. Kalp ne dedim de kalbi kırıldı yani kurşun mu sıktık? Abi kalp senin bildiğin gibi bir şey değil o ince kırılır yani. Ona narin, zarif, latiftir.
Narin, zarif.
Onu kırmamak için sözüne dikkat et. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez nedendir bu? Ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bedendir bu.
Ne kadar güzel bir nasihat. Adem evladısın. Hazreti Adem dünyaya sürgün geldi. Bir sürgünün evladının bu dünyada mülk iddiası, saltanat davası, benlik iddiası olamaz. Saadeti ise burada aramak beyhudedir. Gam yurdudur, ayrılık yurdudur. Burada ancak imtihan olunuruz. Burada tadımlık şeyler var, doyumluk hiçbir şey yok diyerek nasihat etmektedir. Bütün dünya benim olsa gamım gitmez nedendir bu? Ezelden gam türabıyla yoğrulmuş bedendir bu. Ne kadar güzel bir nasihat. Adem evladısın. Hazreti Adem dünyaya sürgün geldi. Bir sürgünün evladının bu dünyada mülk iddiası, saltanat davası, benlik iddiası olamaz. Saadeti ise burada aramak beyhudedir. Gam yurdudur, ayrılık yurdudur. Burada ancak imtihan olunuruz. Burada tadımlık şeyler var, doyumluk hiçbir şey yok diyerek nasihat etmektedir. Ey nice aslanları alır aktarır ölüm, Azrail pençesine bir yoksulca döyemez. Döymek, tahammül etmek, dayanmak, direnebilmek manasına gelir. Arslan gibi de olsan, arslanlara söz geçiren ya da onları avlayan bir kahraman da olsan, ölüm karşısında aciz kalırsın. En güçlü insanlar bir fakir, bir yoksul, kimsesiz kişi kadar bile dayanamaz. Acize düşer, her şey biter. İşte ölüm sultandır, aşk gibidir. O gelince, hükmünü icra edince herkes susar. Her şeyin aşırısı zararlı da sevgi hariç. Onun fazlası da güzeldir yani. Bahri bir payan, sonsuz deniz, muhabbet orada. Orada abartacaksın abi. Yani onun sonsuz olması, sınırsız olması makbuldür. Yoksa bunun dışında her şeyin fazlası kınanır. Üç türlüdür dediler. Muhabbet, aşk ve dert. Muhabbet ehli odur ki sevdiğini görmekle memnun, görmezse kaydında değil. Aşk ehli o ki görmekle memnun, görmezse mahzun. Dert ehli o ki görse de mahzun, görmese de mahzun.